Arkadaşlar selamlar. Yeni bir KeyDrop videosuna hoş geldiniz. elli bin lira değerindeki çekilişin bitmesine bir gün kaldı. Hala katılmadıysanız açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Abi katılmadım diye üzülmeyin. Harbiden katılın yani. üç tane fabrikadan yeni çıkmış Doppler skin çekilişimiz var. Keydrop'a F B B koduyla beş dolar bakiye yatırdığınızda katılabiliyorsunuz. Ayrıca F B B kodum her bakiye yatırmanızda da sizlere yüzde on bonus veriyor. Şimdi gelelim güzel bir kasa savaşıyla videomuza başlayalım. Tarifa kasasından hemen on tane bir kasa savaşı oluşturalım abi. Zınk diye oluşturdum. Gel kardeşim.
Ben senin karşına geçiyorum. Ben senin karşına geçerim.
Aslan da karşımıza geçiyor. Bakalım katlayabilecek miyiz?
Vardı ha.
Şöyle botumuzu karşıya da yanımıza da koyduk.
Biliyorum.
Bakalım bu kasa savaşından galip çıkabilecek miyiz? Underdog mod olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Yani pahalı bir item çıkartırsak üzüleceğiz. Zınk, ikinci kasa yine bir dolar geldi.
Yani şimdi bana buradan bir tane daha Gungnir çıkartıyor musun abi?
Allah korusun sen çıkarırsın inşallah. Hadi bakalım. Bugün ben yayındayken A W P Gungnir çıkardım.
Yok ya abi bak.
Underdog modunda olduğu için Aslan'a gitti o. O yüzden bir tık üzgünüz abi.
Sağ ol abi. Param yeter.
Zınk. Çok kötü gidiyor kasa savaşı. Hala
Ama yani bir anda çıkıyor bu kasada ya biliyorum.
altı tane kasa var. Bakacağız. Göreceğiz. İnşallah kar edeceğiz. Kişi başı sekiz yüz dolar verdik.
Bu yok.
Umarım bu şekilde sonuçlanmaz. Yani yüzde beş ile falan katlıyorsunuz bu kasadan. Ama çok pahalı item geliyor. Umarım o yüzde beşe falan denk geliriz ya. İki tane A W P Gungnir kaçtı. Hadi oğlum. Abi hiçbir şey çıkmadı. Külliyen zarar.
Şimdi size çıkacak. Şimdi kötü bir kez oldu ama şimdi size çıkacak izle.
Baya kötü. Hadi oğlum. Aa, çok kötü.
Oha, son kasaya kaldı. Son kasaya kaldı da.
Gerçekten yani pss.
Ya, ya şaka gibi ya.
Oh güzel, tamam. Ya kar edemedik.
Yine de zarardasın.
Kar edemedik. Yani yarısında zarar ettik. Ben bu kasa savaşından bir tane daha açacağım abi. Gel aslan. Bu sefer yanıma gel, kazanacağız.
Bu sefer yanına geldim.
Aynen.
Hadi geldim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım bu sefer kazanacak.
Ben de öyle hissettim biliyor musun? Bak Xantares'le Mayer.
Oy XANTARES Mayer gitti.
Boku yedik.
Fena.
En şanslı iki bot karşımıza geldi. İlk kasadan.
E niye çıkartmıyorsun? Sen anlama, anlamıyorum değil mi?
Neyse bu, bu ucuz oğlum. Yani başka bir şey çıkarsalar büyük ihtimalle.
Bu arada abi onu da çıkarma ya.
Abi bitti. Kasa savaşı bitti. Ya
Galatasaray şu, şu an bitti yani.
vallahi bitti. A W P Gungnir falan çıkarmadıkları sürece kaybettik. Ya bu nasıl bir şey ya? Al işte ya.
Ya bir tane de ben çıkartayım.
Oğlum bu ne? Ya bu kasanın normal modu yok mu kardeşim?
Abi <laughs> bulabilirdik de. Sen tekrar anladı kaçtın.
Sek- sekiz yüz dolar verip kişi başı iki bin dolar kazanınca botlar. Tabii ki abi. Yani şanslı bot dedik, bir sikim çıkartamadılar. Yazıklar olsun size. Baba baba baba.
Belki bir tane Gungnir çıkarttılar ya.
Ya bir şey değil mi? İçime benim de öyle bir his doğdu ama İnşallah. Hadi.
Yok abi günlük Gungnir hakkını sen doldurdun.
Abi yapma ya.
Bir daha çıkmaz o bence.
Gerçekten doldurdum o şansı ben. Daha da gelmez. Son iki.
Eyvallah XANTARES kardeşim, çok pahalı bir bıçak çıkardın.
Pü. Buna koyayım ya. Paramız bitti. E son bir kasa savaşı yapalım o zaman. Aynısından. Aynısından açtım abi. Valla son, son kurşun yani. Paramız kalmadı.
Bak bütün bütün şanssızlığımızı harcadığımızı düşünüyorum. O yüzden abi şimdi yine aynı takıma gideceğiz ve kazanacağız.
Hadi abi inşallah. Ben iki bin dolarla başladım videoya.
Geliyorum şimdi artık.
iki bin dolar zarar edeceğiz yani böyle giderse. Zınk diye kasa savaşını başlattım. Bu sefer A W P Gungnir istiyorum karşı takımdan. İnşallah çıkartırlar. İlk kasadan hiçbir şey gelmedi.
Bak iki tane karambit Marble Fade okeyim bence ya karşıdan.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, devam devam devam. Çok kötü. Çok kötü. Hadi. Karşı taraf bir şey çeksin artık ya. Güzel. Hot Rod bin dolar.
İyi güzel. Patlatla başladık.
sekiz yüz dolara düşmüş lan, bin dolardı bu. Neyse, dördüncü kasadayız.
İyi güzel.
Zınk.
İyi başladık. Biraz daha çekerler ya da.
Fena değil. Fena değil. Şu an hala zarardayız. O yüzden daha pahalı bıçaklar çıkarmaları gerekiyor. Ulan Gungnir kaçtı ya.
Evet abi şi- şimdi şimdi iki bin dolarlık bıçağı çıkartırsın.
Allah korusun.
Selamünaleyküm diye. <laughs>
Oğlum şuna bak. Full A W P Gungnir aslan. Altlı üstlü. Arasında durdu ya.
Fena fena.
Hepsinin arasında durdu. Evet, hala çok kötü gidiyor bu arada.
Hadi ya.
Yani şu kasa savaşını kazansak kar edemiyoruz.
Verdiğimizi şu an alamıyoruz. Evet. Ya abi
Anneni ya. Anneni ya.
ben karşıdan istemiştim onu. Sen niye çıkartıyorsun ya?
Vay amık ya. Aslan altmış dolar bakiyem kaldı.
Abi gel Joker. <laughs> Bir tane Joker.
Bir tane Joker, dört kişilik tekli aç. Hatta ben açıyorum, gel.
Evet.
Yani atarsak buradan comeback atarız. Yapacak bir şey yok. iki vs iki açtım.
Ben karşına geliyorum abi ya.
Gel ya.
Böyle olmaz.
Abi nasıl bu kadar kötü çıkar ya? Cinnet geçireceğim ha.
Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya.
Al işte amına koyayım ya.
Al işte.
Neyse, yirmi yedi dolara, yirmi yedi dolara bıçak katlamaya çalışacağız şimdi.
Neyse kazandı.
Bakalım katlayabilecek miyiz? Şöyle bir beş tane açtık. Zınk gelmedi. İkinciyi açıyorum. Zınk yine gelmedi. Sonuncuyu açıyorum. Sonuncu değilmiş. Hala bir hakkımız var. Zınk diye koydum. Vallahi battık arkadaşlar, diyecek bir söz yok. Açıklama kısmındaki çekilişe katılmayı unutmayın.